Acil bir yere gitmem lazım. Acil. Hemen bir makyajımı yapayım. Ay çok güzel olmam lazım şekerim. İnanmıyorum ya. Makyaj malzemelerim çok az. Ben bu kadar nasıl getirebildim ya? Bu ne ya? Uf. 3 parça şeyle ben ne yapabilirim? Neyse Allah'tan bu var. Bununla sürebilirim de. Ay fondötenim. Yani 3 parça malzemeyle ben nasıl makyaj yapacağım ya? Bu malzemelerle makyaj olur mu? Yani sadece 3 tane malzemem var. Ben nasıl... Makyaj çantanızda. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şak şak şak. Makyaj çantanızda 3 tane malzeme mi çıktı? Hiç dert etmeyin. Tuğba ablanız burada. 3 tane malzeme ile makyaj olur mu? Evet, Tuğba ablanızın kanalında bugün Tuğba ablanızın pratik yöntemleriyle sizlere muhteşem bir makyaj yapacağım. Hem gölgelendirme yapacağım 3 malzemeyle, hem kalem şeklini vereceğiz. Yani sanki likit çekmiş gibi. Her şeyi yapacağız. Rimel, far, fondöten. Başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bir de bunu saymayalım. Makyaj malzememiz 3 tane. Arkadaşlar bu malzemelerle bizler şimdi makyajımıza başlıyoruz. Ya makyaj videosu çekmedi demeyin. Tuğba ablanızdan müthiş makyaj tarifleri. 3 malzemeyle nasıl süper bir makyaj yapılır. Evet. Fondötenimizi sürüyoruz arkadaşlar. Ben hep kameranın bu tarafına bakıyorum. Aşkım, ne haber? <laughs> Nasılsın bebeğim? Bir yandan da kendimi seyrediyorum. Göz altlarınızı falan sürün. 3 malzeme ile arkadaşlar şey yapıyoruz. Makyaj yapıyoruz. 3 malzeme: fondöten, rimel, far. Allah Allah. 3 malzeme ile olur mu? Olur. Tabii ki. Herkes yapabilir. Diyeceksiniz ki senin ne özelliğin var? Teknik önemli arkadaşlar. Yapacağınız makyaj önemli. Tekniği de önemli. Nasıl bir teknik kullanacaksınız? O çok önemli. Normalde buralara aydınlatıcı sürmemiz lazım ki bir toplantınız var, bir iş yerinde şeysiniz. Aa, baktınız ki makyaj malzemeniz çok az. Ben bunu gösteriyorum size şimdilik. Bugünkü videomuz böyle 2 tane 3 tane parçayla nasıl makyaj yapılır ya? Tuğba ablanız yoktan var eden bir insan. Arkadaşlar yoktan var ediyoruz. Gördünüz mü? Fondötenimizi sürdük şekerim. Şu şekilde yedirin her tarafına. Ha, şöyle. Göz kapak altlarına falan filan. Evet.
Kullanacağınız marka herhangi bir marka. Yani sizin, ben şimdi tavsiye, yani Flormar'ın mallarını ben daha çok seviyorum tabii ki. Sizin elinizde ne varsa onu kullanabilirsiniz. Mass Factor'ünkiler de çok güzel. Yani öyle şekerim. Fondötenimizi sürdük arkadaşlar. Elimize alacağız. 3 renk farımız vardı. 3 renk farımızdan diyeceksiniz ki hayır ben bir tonla oluşturacağım. Diyeceksiniz ki Tuba abla sen nasıl yani gölgelendirme falan. Hayır, bunu şey farz edelim. Tek renk farz edelim. Şimdi ben ne yapıyorum? Kalem gibi çekiyorum arkadaşlar. Dikkat edin. Bakın bakın bakın. Şöyle. Bunu kalemle de yapabilirsiniz. Bunu kalemle de yapabilirsiniz. Ben siyah kalem alayım. İstiyorsanız kalemle de yapabilirim. Siz daha aydınlatıcı olsun diye. Anlatmak istediğim aslında kalemle nasıl yapabilirsinizdi. Farı aldım. Durun ya, ben size kalemle göstereyim. Elinizde siyah kaleminiz var. Diyelim. Fondöteniniz var. Rimeliniz var. Başka da hiçbir şey yok. Kalemle göstereyim ben size arkadaşlar. Kalemi çektik ya. Bak aşkım. Şöyle hafif. Ah böyle nasıl oldu falan diyeceksin. Bak. Bunu da elinle yedir. Buğulu bir makyaj yapacağız. Bak şimdi. Bak şimdi Tuba ablanın tekniklerine bak. Gözlerimiz nasıl buğulu buğulu olacak. Nasıl far sürmüş gibi olacak. Bak seyret şimdi. Seyret. Tuba ablan sana teknik veriyor. Bak. Bak şimdi. Kalemi çektik ya. Elimizle şu şekilde. Bak. Şu şekilde far sürmüş gibi yedirin. Yedirin hafif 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 hafif. Yedirin. Buğulu bir makyaj yapıyoruz arkadaşlar. Gördünüz mü? Gördünüz mü gözlerimiz nasıl buğulu olacak şimdi? Gördünüz mü? Hafif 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 yedirin. Ondan sonra azıcık daha şöyle kuyruk kısımlarına. Şöyle ellerimizde. Evet. Kızlar iyicene seyredin ha. Gördünüz mü? Farla da yapabilirsin bunu. Kalemle de yapabilirsin. Gördün mü? Bak şuna bak. Şuna bak. Gözümüzün altına da aynı şekilde yapacağız. Hafif göz çevresine. Ne yapacağız şekerim? Elimizle yaydıracağız. Bozulmuş makyaj gibi buğulu gözler. Buğulu gözleriniz böyle ortaya çıkacak. Bakın. Makyaj yapılan gözle makyaj yapılmayan gözün arasındaki farka. Diyeceksiniz ki hayır Tuba abla olmadı. Evet farkındayız. Daha bitmedi. Daha bitmedi arkadaşlar. Şuraya yedirin, daha yedirin. Şunu şöyle hafif gene gözünüzün hizasından şöyle.
Bitmedi arkadaşlar. Şöyle yedirin kuyruk kısımlarına biraz daha. Far şeyini verin. Farınız yok. Siyah kalemle yapıyorsunuz. Acil düğüne mi gideceğim? Bayrama mı gideceğim? Nereye gideceksen git. Yap makyajını. Aha. Elinle yedirdikten sonra şu şekilde likit çeker gibi kalemini çek. Ben yarım çekeceğim. Telefonun kamerasından baktığım için arkadaşlar net şey yapamıyorum. Normalde aynadan yapmam lazım. Gördünüz mü şekerim? Kapkara gözlerle yaktın sineden, aşkınla yanıp tutuşur çingen. Şimdi ben bunu bitireyim, bunu da göstereceğim. Aradaki farka bakın. Gözlerimizi nasıl ortaya çıkartırız videosu. Hadi bakalım, gene iyisiniz Tuğba ablanızdan. Müthiş tüyolar aldınız. Ben size demedim mi? Size neler göstereceğim neler. Bak size 3 tane şeyden, malzemeden neler neler yapacağım dedim ben size. Durun seyredin şimdi, daha bitmedi. 3 malzeme ile makyaj. 3 malzemeden makyaj mı olur? Olur. Kalemle yapıyoruz. Bunları far sürmeden kalemle gözlerimiz bak nasıl ortaya çıktı, gördünüz mü? Şuradan birazcık bakayım aynaya. Ha. Net. Şimdi yoktan var ediyoruz. Yavaş yavaş diğer bölümlere de geçeceğiz şekerim. Nasıl bir tam bir makyaj yaparsın, ne kullanabilirsin, onlara da geçeceğiz. Siz ablanızı takibe alın. Kanalımı takip edin. Daha sizinle daha çok videolar çekeceğiz aşklar. Daha bir sürü teknikler var. Şimdi 3 tane malzemeden yapalım bakalım. Tekniğimi uygulayın siz de. Bir acil bir yere mi gideceksin? Şey mi lazım? Bak gözlere gördün mü? Şey de sürebilirsin. Takma kirpik falan da takabilirsin. Çok güzel olur. Buğulu gözler. Hafif altı gördünüz mü? Nasıl yaptım? Kalem çeker gibi hemen dağıttım gördüğünüz gibi. Kapkara gözlerle yaktın sineden, aşkınla tutuşur yandım çingenem, çingenem çingenem, kara gözlü çingenem, aşkınla tutuşur yandım çingenem. Hiç kimse gösterdi mi size?
Hiç böyle bir teknik gösteren oldu mu? Açın makyaj malzeme şeylerini. Herkes bu yani tamam, farklı farklı malzeme çok önemli. Makyaj yaparken kalite çok önemli biliyor musunuz? Malzeme çok önemli. Ne kadar malzemen farklı olursa, ürünlerin farklı olursa makyajın da o kadar güzel ve farklı çıkar arkadaşlar. Bunları unutmayalım. Diyoruz ya, o makyajı, profesyonel makyaj malzemesini koymuş önüne. Bize de verin, biz de yaparız onu. Ne var yani onda? Makyaj profesyonel malzeme, her şey var önünde. Sana tık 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 yapıyor. Önemli olan az malzemeyle çok iş görmek. Bak 3 tane. Gördünüz mü? Ne yaptık? Gözler yaptık. Buna bir takma kirpik tak. Tadından yenmez ya. Gördünüz mü? Bakın. Rimeli biraz daha toparlayacağım. Ya. Tadından yenmez. Bak bu gözüme bak, bir bu gözüme bak. Tuba ablanız 3 malzemeyle yapıyor. Siz de yapın. Acil bir yere gideceksiniz. 3 malzemeyle nasıl yapacaksınız? Gözlerimiz nasıl ortaya çıkacak? Aynen bu şekilde şekerim. Hemen şunu da yapalım. Daha fazla çok uzun olmasın videomuz. Uzatmayalım. Böyle kalemi çek anneciğim. Bak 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 bak. Bak bak. Bunu far görevi yapacağız şimdi. Böyle baştan sağma çizdiğime bakmayın. Siyahlığı ortaya çıksın diye. Bakın şöyle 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 yedir. O kalemi dağıt iyicene gözünün üstünde. Dağıt. Buğulu gözler yapıyoruz. Buğulu, kapkara gözlerle yaktın sineme. Aşkınla yanıp tutuşur çingenem. Gördünüz mü buğulu gözleri? 3 malzemeyle buğulu çekici gözler. Ya. Teknik gösteriyorum ben size. Evet. Bildiğim şeyleri sizlere de gösteriyorum ve öğretiyorum arkadaşlar. Diğerleriyle beni karıştırmayın. Şurada şu var, burada bu var demeyin bana. Ben size şimdiden söylüyorum, biliyorum, ben de biliyorum. Ben size acilen iş yerindesiniz, makyaj malzemenizi unutmuşsunuz veya da ne bileyim ben yani bir far, bir kalem, bir rimel var, ne yapabilirim? Far yok yani. Farım yok, şeyim yok. Alın size. Bak buğulu gözler yapıyorum ben size. Gördünüz mü? Bak al far gibi. Bunu yedir şöyle. Bak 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 bak. Gördün mü? Şöyle hafif yedir.
Kalemini ucunu şu şekilde çek. Ben yarım çekeceğim. Sen istediğin gibi uzatabilirsin sonuna kadar. Tamam mı aşklar? Gördünüz mü buğulu gözlerimi? Buğulu gözlerle baktın sen. Buğulu buğulu baktın. Evet, rimelimizi sürüyoruz. 3 malzeme ile makyaj. Gördünüz mü? Çok doğal, çok pratik. 2 dakikada siz de yapabilirsiniz. Siz net görün diye ben yapıyorum şu anda. Daha profesyonel makyajı yapacağız şekerim. Demeyin yani. Buna kirpik falan da takabilirsin. Her şeyi yaparsın şekerim. Evet. Rujumuz yok. Ne yapacağız? Rujumuz yok ama hafiften şöyle sürelim. Bu neydi? Fondöten. Fondötenden azıcık sürün ve kızartın şekerim dudağınızı. Kapkara gözlerle diyelim ki yani o farın şeyi var diyelim ki. Kullansak mı kullanmasak mı bilmiyorum. Gözlerimi yaptım ama yani 3 malzemeyle bakın. Yani kullanabilirsiniz de kullanamazsınız da siz bilirsiniz. Şöyle hafif bir allık. Allık. Şöyle bir allık yaparsınız kendinize. Farınız var diyelim ki. Fardan bir allık yapabilirsiniz kendinize şekerim. O sizin tercihinize kalmış. Şöyle yedirin yukarıya doğru. En sonunda şöyle. Kapkara gözlerle yaktın sineden, aşkınla tutuşur. Yandım çingenem, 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 kara gözlü çingenem, aşkınla tutuşur, yandım çingenem. Nasıl oldu kızlar? Güzel olmadı mı? Bakın. Bir rimel, bir kalem. Bakın dudaklarımıza.
Bakın çok tatlı oldu. Gördünüz mü? Buna bir de kirpik tak. Gece elbiseni de giy. 3 malzemeyle. Hadi bakalım siz de deneyin kızlar. Umarım videomdan keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız like atmayı, özellikle kızlar sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Abone olmayı unutmayın. Daha çok şeyler yapacağız. Hadi Tuba ablanızı seyretmeye devam edin.